Satürn ve Jüpiter'de elmas yağmurları yaşanır. Birçok fermuarda bulunan YKK harfleri dünyanın en büyük fermuar üreticisi olan Japon şirketinin baş harfleridir. Açılımı ise şöyledir. En büyük organımız deridir. Yetişkin bir erkeğin vücudunu kaplayan deri uzunluğu 2 metredir. Çok alkol alan birinin yaşadıklarını unutması hatırlamamasından değildir. Alkol aslında yaşanılanların kayıt edilmesini engeller. Bugüne kadar görülen en büyük kar tanesi 38 santimetredir. Yağmur suyunda B12 bulunmaktadır. Dünyada sigara karşıtı eylem başlatan ilk lider, dünyada milyonlarca kişinin ölümüne sebep olan Hitler'dir. İki ikiz arasındaki en uzun doğum zamanı 87 gündür. Ateş böceğinin verdiği ışığa soğuk ışık denir. Bilim insanları her ne kadar uğraşsa da bu ışığı yapay olarak elde edememiştir. İnternete 8 milyar 800 milyon cihazın bağlı olduğu varsayılıyor. Bu kadar cihaza gerekli elektrik ise 50 milyon beygir gücüne denk gelir. İstanbul dünyada iki kıtaya yayılan tek şehirdir. Uluslararası Sağlık Örgütü'ne göre dünyanın en kirli havası İran'ın Ahvaz şehrine aittir. Türkçe'de estiği yöne göre 8 rüzgara isim verilmiştir. Kuzeyden esene yıldız, güneydoğudan esene poyraz, doğudan esene gündoğusu, güneydoğudan esene keşişleme, güneyden esene kıble, güneybatıdan esene lodos, batıdan esene günbatısı ve kuzeybatıdan esene karayel denir. Mayıs'ın ikinci haftasının Anneler Günü olarak kutlanması ilk kez 1914'te Amerikan Senatosu'nun onayı ile resmi olarak kabul edildi. Arılar bal yaparken genelde kovanın 1 kilometre çevresinde dolansa da 7 kilometre uzağa kadar gittikleri de olur. Yollarını güneşin pozisyonuna göre bulur. İnsanın göz kırpma süresi 0.4 saniyedir. Yani yarım saniyeden bile az. At ile eşeğin birleşmesinden oluşan yavruya katır denir. Katırın annesi at, babası ise eşektir. Bazı dişi katırların doğum yaptığı da görülmüştür. Ama erkek katır her zaman için kısır olur. Nadiren de olsa erkek at ile dişi eşeğin birleşmesinden de yavru doğar. Ancak bu yavruya katır denmez. Bordo veya ester denir. Uranüs gezegeninde kışlar 21 yıl sürer. Derimizin kalınlığı 1 ile 3 mm arasında değişir. Derinin en kalın olduğu yer avuç içleri ve topuğun altıdır. En ince deri ise hafif olması gerektiği için göz kapaklarıdır. Başınız kesildiğinde beyniniz 15 saniye daha normal bir şekilde çalışır. Masanızda, mutfak lavabonuzda, restoranlardaki menülerde, halka açık ATM'lerin tuşlarında, hatta cep telefonunuzda tuvaletten daha fazla bakteri bulunur. Halka açık bir havuzda 1 saat kadar yüzdüğünüzde yarım litre kadar insan idrarı yutarsınız. Bir örümceği kızarttığınızda tadı fındığa benzer.
Yavru koalalar annesinin kakasını yer. Kelebekler de sivrisinekler gibi kan emmekten hoşlanır. Ama sivrisinekler kadar çevik olamadıkları için bu özelliklerini insanlarda kullanamazlar. Kadınların %50'si, erkeklerin %90'ı tuvaletten sonra ellerini yıkamaz. Kalabalık bir otobüste aldığınız bir nefesin %15'i insan derisi parçacıklarından oluşur.